Evet, öne çıkan haberlere şöyle bir göz attığımız zaman e, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli'den bazı açıklamalar var. Tüm afet bölgeleri için ödeme yapacak güce sahip olduklarını söylüyor ve özellikle deprem bölgesindeki konut sigortalarında yüzde yirmi bir, kaskoda ise yüzde yirmi, yüzde on yedi oranında sigortacılık oranlarının bulunduğunu belirtti. Bizler sektör olarak sadece deprem değil, tüm afetler için ödeme yapacak güce sahibiz şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Ve bir yandan da e, Türk Reasürans Genel Müdürü Selva Eren'den açıklamalar var. Orada da e, D A S K'la alakalı olarak şu anda yüz on yedi milyarlık bir ödeme gücümüz var değerlendirmesi geldi. E, bu rakamın içinde bir kısmı reasüransta, diğer e, yaklaşık yirmi üç milyar T L'ye yakın kısmı da vatandaşlarımızın poliçesinden toplanan bir miktar var, bir fonumuz var dedi. Sadece bir depremi değil, birden fazla depremi ödeyebilecek güçte olduklarının altını çizdi. Bunlar tabii ki önemli. Deprem sonrasında, o yaşanan felaket sonrasında bir yandan da gözlerimiz bu yeniden yapılandırma sürecinde ve dolayısıyla sigortacılık anlamında da bu gelen mesajların önemli olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Orada da Tarsim Yönetim Kurulu üyesi ve Tarım Sigortaları Havuz İşletmesi Genel Müdürü Serpil Günal'dan açıklamalar var. Deprem bölgesindeki sigortalara on bir milyon T L hasar ödemesi yapıldığını aktardı. yirmi dört milyon T L daha hasar ödemesi gerçekleştirmeyi öngörüyoruz dedi. Ve bir sonraki açıklamaya baktığımız zaman da o da Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar'dan geldi. Sigortanın hayatımızdaki en önemli unsurlardan biri olduğuna vurgu yaptı ki bunu zaten ülkece görmüş olduk maalesef acı bir şekilde. İhtiyaç olmadığında varlığı çoğu zaman hissetmiyoruz dedi. Ancak sigorta olmadığının, olmadığında ise hayatımızın ne kadar zorlaştığını görebiliyoruz değerlendirmelerini yaptı. Dolayısıyla bu tür dönemlerde sigorta kendini hissettiriyor. Yaptığımız, yaptığımız iş zor bir iş, hayatın her alanıyla ilgili bir iş yapıyoruz değerlendirmesini yaptı Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar. Ve devam edelim. E, Emeklilik Gözetim Merkezi'nin yani E G M'nin iki Mart iki bin yirmi üç verilerine şöyle bir baktığımız zaman orada katılımcı sayısının sekiz milyon dokuz bin olduğu gönüllü bireysel emeklilik sisteminde yani B E S'te toplam fon büyüklüğü dört yüz dokuz nokta sekiz milyar liraya ulaştı. Katılımcı sayısının altı milyon yedi yüz seksen dört bin olduğu otomatik katılım sisteminde ise yani O K S'de ise fon büyüklüğü otuz beş nokta bir milyar lira olarak kayıtlara geçti. Böylelikle sistemde toplam katılımcı sayısı O K S dahil on dört milyon yedi yüz doksan üç bin kişi aşarken toplam fon büyüklüğü ise O K S ve devlet katkısı dahil dört yüz kırk beş milyar T L'ye ulaştı.
Ve şöyle bir baktığımız zaman Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan bazı uyarılar var. E, sigorta şirketlerine depremle ilgili uyarılar geldiğini görüyoruz. İlk sırada deprem nedeniyle OHAL ilan edilen bölgelerde alınacak tedbirlere ilişkin sektöre bazı uyarılarda bulundu. DASK ve TARSİM hariç aksi bir talep gelmediği sürece prim tahsilatı sekiz Mayıs sonrası yapılmak üzere poliçeler yenilenebilir değerlendirmesi geldi. Bir yandan da tabii zorunlu trafik sigortasına ilişkin açıklamalar vardı. Orada da yenilemeyen, yenilenemeyen poliçelerde primin sekiz Mayıs'a uzatılması riskli sigorta havuzuna devir sorumluluğunu ortadan kaldırmaz dedi. Ve OHAL bölgesinde iş yeri bulunan acentelerin talebi halinde sigortalı poliçe bilgileri sigorta şirketlerinden temin edilebilir uyarısı geldi. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan böyle açıklamalar var. Şimdi sigortacılıkla alakalı olarak yurt dışındaki haberlere şöyle bir bakalım. Geçen yıl dünya çapında dört yüz kırk dokuz sigorta birleşme ve satın alma anlaşması tamamlandı. Clyde and Co'nun sigorta büyüme raporuna göre geçen yıl dünya çapında dört yüz kırk dokuz sigorta ve birleşme ve satın alınması tamamlandığına dair veriler paylaşıldı. Ve iki bin yirmi birde dört yüz on sekiz adet olarak gerçekleşmişti. Bu arada dört yüz kırk dokuz rakamı iki bin on ikideki dört yüz kırk dörtten bu yana, yani o seviyelerden bu yana en yüksek rakam olarak da kayıtlara geçti. iki bin dokuzda dünya çapında tamamlanan sigorta birleşme ve satın alma işlemleri sayısı beş yüz yetmiş üç ile rekor kırmıştı. Ve S and P Global'dan bir açıklama var bu konuyla alakalı olarak, daha geniş risk yönetimi ekosistemleri hala eksik denildi. Siber e, sigortaya artan ilgiye e, dikkat çekildi. Böyle bir ilgi var ancak buna rağmen siber tehditleri en aza indirmek için bir araya gelen organizasyonel yapılar, iş yeri kültürü ve daha geniş risk yönetimi ekosistemleri hala e, eksik denildi. S and P Global'dan da böyle bir e, açıklama geldi. Ve son olarak da yine yurt dışı sigorta gündemine baktığımız zaman tüketiciler Amazon ve Google gibi büyük teknoloji şirketlerinin kendilerine sağladığı sigortaya olan ilgiyi kaybediyor. Global Data tarafından derlenen bir bilgi bu. Ve orada yeni bir tüketici anketine göre tüketiciler Amazon ve Google gibi büyük teknoloji şirketlerinin kendilerine sağladığı sigorta ilgilerini gittikçe kaybediyor. Pazar araştırma şirketi Birleşik Krallık'ta yerleşik dört binden fazla tüketiciye teknoloji şirketleri, sosyal medya platformları ve enerji sağlayıcıları da dahil olmak üzere bir dizi alternatif sağlayıcıdan ev sigortası satın alıp almayı düşünmeyeceklerini sordu. Ve bu soruya göre de bu şirketlerde belirgin bir düşüş var. Böyle bir tablo karşımıza çıktı. Sigortacılık tarafında hem yurt içinden hem de yurt dışından öne çıkan haberler böyleydi. Devam ediyoruz.